Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar ve ben Hüseyin. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, P V P, bir v bir P V P kapışmaları oynayacağız arkadaşlar. E, inşallah lag olmaz. Çünkü serverda acayip inanılmaz derecede bir lag var. Evet, hemen başlayabiliriz. Tek başıma oynayacağım. Sizlere birkaç konudan bahsedeceğim. Azgın Pikachu. Tövbe yarabbim. Adamın adı Azgın Pikachu. Evet, görüyorsunuz işte. Dakika bir gol bir. Evet, adam için de kötü. Benim için de kötü. Hemen sokacağız kendimi. Evet, aldık adamı. Evet, adam oyundan çıktı. Azgın Pikachu tabii Türk ya. Yediremiyor. Görüyorsunuz. Evet, Spain P V P diyor ama şeyden çok, e, İspanyollardan çok Türkler. O adam içinden geçti, yenmedi ya. O da iyi. Öleceğiz gibi. Evet. bir nokta dört kaç bir kez daha vurabilsem aslında. Oha abi, görüyorsunuz tabi. Bu adam hacker ya. Bu hacker. Dönmüş bana böyle vuruyor. Ben buradayım. Adam bana böyle vuruyor. Allah'ım yarabbim ya. Ya P V P'ye niye giriyorsun abi madem tek hack açacağım değil mi? Nasıl bir mallıktır yani bu? Değil mi abi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Sinirlendirdiniz lan beni. Ana. İkisine basamadım ya. Hop. Ah bu adam. Abi bu kılıcı kılıç alsam yani alırım ama adam da bu sefer bol spam yapıyor. Evet, adamı kılıçla aldım bu sefer. Ben beklemiştim ve aldım dört nokta sekiz kalple. Ee, başka konulara geçeyim. Gerçi P V P olduğu için çok bahsedemiyorum. Ama şu an bir saniye arkadaşlar. Konular önümde yazılı. Çünkü birkaç tane konu vardı. beş tane falan. Onların hepsinden bahsedeceğim. Evet, bunu aldık. Ve hemen birinci konuya bakalım. Evet, birinci konu Facecam arkadaşlar. Bugün attığım, yani bugün siz izlemiyorsunuz tabii bu videoyu. E, attığım işte Survival Games Facecam'lı Survival Games videosunu ha siktir. İşte Facecam'lı çekmiştim.
İşte yani facecam'de biraz böyle gözük kötü çıkmışım. Gözükmemişim. En yakın zamanda yeşil perde daha alacağım yani. Ee, işte öyle. Facecam'im çok iyi çıkmamış ve lag var abi. Hafif çok ya hafif derken bayağı bir lag var ama şey kötü yani, server kötü yani. Benim internetimde şu an sıkıntı yok. Yani dediğim gibi işte biraz videoda yani her video facecam ya da değil zaten, bu videoyu facecam'siz çekeceğim arkadaşlar. Evet, diğer konuya bakayım hemen. Reklam. Heh, aynen reklam. Yani bu videoda ya da bugün atacağım yine, yani bugün derken bugün günlerden ne? Salı. Salı günü atacağım. Duyuru videosunda da göreceksiniz zaten bir reklam var. O abi adam laga bakar mısınız? Adam zaten uzaktan vuruyor. Oha! Oha! Her neyse işte reklamı göreceksiniz. Ee, sonra bir de ya attığım, kazandığım videolarımı koyayım. Yoksa e, şeylerimi P V P'de ya da şeyde. Yoksa hepsini koyayım mı? E, yoksa bir maça kaldıklarımı ya da eğlendiklerimi, güzel olanları mı koyayım? O bir de arkadaşlar şu anda henüz bir intromuz yok. Mert de yapamıyor intro zaten. Yani biliyorum yapmayı ama bir bilgisayar bir şeyler olmuş işte, kaldırmadı galiba. Evet, görüyorsunuz ne kadar malca bir server olduğunu işte. Oha abi. Ne yapıyorsun? Şaka yapıyorsun değil mi? Abi laga bakar mısın? Şu lagda oyun alıyorum. Hiç P V P'nin sırf kötü olsun diye bu videoyu atacağım abi. Konulardan bir bahsedeyim. Yakın zamanda bir vlog çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Facecam video geldi artık vlogda çekebilirim. Ama nasıl bir vlog? Evet. Böyle şey olabilir mesela. Tabi bu vlog şey kırk aboneye özel ya da elli aboneye özel çekeceğim arkadaşlar. Bilmiyorum ama kırk abone yüksek ihtimalle. Ee, nasıl bir vlog olacak? Nasıl abi? Böyle sokağa çıkacağım. Ne var ne yok. Bir gezeceğim bir gün. Te-, e, telefonumla videoyu çekeceğim ya da kamera var. Kamerayla da çekebilirim. Bakarım hangisi daha güzel anlaşılıyorsa öyle çekeceğim işte arkadaşlar. Böyle bir duyuru videosu değil ama ya onun gibi düşünün yani.
Hem biraz Spain P V P'nin son halini gösterdim. Hem de böyle yani. Bu kadardı konuşacağım şeyler. Bir yere daha atalım abi. Bir de oyun düzeldi be. Oyunu kötüledim, oyun düzeldi. Evet, çakmak sesini göstermedi bana. Evet, yakacak beni. O yüzden uzaktan vurayım. Oha! Oha! Senin Allah belanı versin. Ben aldım ama senin Allah bin türlü belanı versin. Görüyorsunuz arkadaki hacker'ı. Oha, bu ne abi? Lag'a bakın yani. Mesela adam önümde yani. Oo, oo, oo. Biraz önce lag olmadı. Biraz önce şey açtı. Makro mu açtı artık? Hack mi açtı? Onu biliyorum yani en azından. Evet, görüyorsunuz. Spain P V P'nin işte son hali. Ne ayak hackerlar var. Ne yavşaklar var görüyorsunuz. Evet. Adam hacker olmayabilir. Lag'da olmuş olabilir. Bana da bir hacker yok. Değiştirmem değiştirmedi. Evet, dağıldı adam. Bir bir hızlıymış. Her neyse arkadaşlar. Bak şimdi. Ha, bir, e, bir tane daha konu varmış. Görmemişim, özür diliyorum. Hemen ondan da bahsedeyim. Sonra bu videonun da zaten duyuru videosu şeklinde bir ve bir P V P kapışmaları. Ben P V P kapışmaları diye koyarım yani. Hangi şeyde olacağını sorarsanız işte yani benim şuradan biraz. Her neyse hemen bahsedeyim arkadaşlar. İşte vlog çekeceğim dedim. Son konu şey, yaptığım videolarda like yani lütfen arkadaşlar. Ya da videoları nereden şey e, renderlayabilirim. İşte öyle yani. Bakayım biraz. Şuraya bakın arkadaşlar, bir tane daha varmış yani. Onu da söyleyeyim. Biter zaten sonra. E, o da arkadaşlar bir şey yani. E, kullandığım programlar ya da siz şunu kullan, şu güzel, şunu önerirsiniz dediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Benim kullandığım video çekerken e, şey Bandicam sürekli yani klasik. Ooo yaptı. Her neyse işte sürekli böyle Bandicam gibi bir şey e, upload ettiğim ya da şey yaptığım, render yaptığım yerde e, Camtasia Studio sekiz programı arkadaşlar. Burada da böyle şeyim.
Çubuğu yaptım. Evet işte yani böyle arkadaşlar. Ee, neyse izlediğiniz için teşekkürler. Biraz yani saçma oluyordu çünkü sırf yani bu videoyu P M P V P'nin son halinin nasıl olduğunu gördüğüm, görmenizi istediğim için yapıyorum arkadaşlar. Ee, bütün, bütün şeylerden bahsettim. Neyse arkadaşlar, beni desteklemek için like, yorum, like, yorum ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.